Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bakan Şimşek'ten Avrupa'ya kritik mesaj, Türkiye'yi görmezden gelemezsiniz. Değerli izleyenler, Neue Zürcher Zeitung muhabiri Ivo Minse'nin moderatörlüğünde düzenlenen panele Singapur Devlet Bakanı Sinan, Dünya Ekonomi Forumu Başkanı Borge Brende, Fransa Cumhurbaşkanı'nın Ukrayna'ya yönelik yardımlar ve yeniden inşadan sorumlu özel temsilcisi Pierre Heilbronn katıldı. Şimşek buradaki konuşmasında yaşanan jeopolitik resesyon göz önüne alındığında yaklaşan iklim krizi önümüzü daha da zorlu süreçleri getirmektedir ifadesini kullandı. Şimşek, bence bugünün bağlamında Türkiye'nin Avrupa'nın dönüştürücü gücüne ihtiyacı olduğu kadar Avrupa Birliği'nin de Türkiye'ye ihtiyacı var. Avrupa Birliği ve Türkiye küresel ortak değerlere sahip. Bu nedenle Türkiye, Avrupa Birliği ile sıkı ilişki içinde olmak istiyor. Avrupa Birliği enerjisi gibi alanlarda birçok yönden çözümün bir parçası olabiliriz. Yenilenebilir enerjiden yeşil enerjiye geçiş için çok zorlayıcı bir durum olduğunu biliyorum dedi. Gümrük Birliği Anlaşması'na ilişkinse biz üzerimize düşeni yapmak istiyoruz ve Avrupa Birliği entegrasyon sürecini sağlamak istiyoruz dedi. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne uyum sürecinin hem birlik hem de Türkiye için son derece faydalı olacağına inandığını söyledi. Şimşek, Türkiye'nin Avrupa Birliği ile üyelik sürecinin 1963 yılından bu yana devam ettiğini hatırlattı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.